Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde transfer, transfer, transfer var. Çünkü transfer olmazsa 24 Temmuz'da oynanacak maç nasıl sonuçlanacak, nereye varacak? Bütün bunlar soru işareti. Sebebi de çok basit. Beşiktaş kendi kadrosunun içerisindeki bazı oyuncularla da mutsuzluğu var. Onların da gitme ihtimaline karşı neredeyse kadro çıkarmakta zorluk yaşayacak. Onun için de bir an önce transferi bitirmek istiyor. Bu manada da çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Hemen şöyle fazla bir süzgeçten geçirmeden sırasıyla size anlatmaya çalışacağım. Ernest Muçi dedik ya, bazı oyuncularla vedalaşmak istiyor. 10 milyon euroya almıştı Beşiktaş. İşte o oyuncuyu takasta kullanmak istiyor. Maxi Oyedele ile takas yapmak istiyor. Legia Varşova'nın oyuncusu. Polonya ve İngiliz pasaportlu bir oyuncu. Ön libero oynuyor. Orta sahada 4 milyon euro güncel piyasa değeri var. Serbest kalma maddesinin de 6 milyon euro olduğu bilgisi var. Bu şartlarda pek kafa kafaya gelmediği için ben çok ihtimal vermiyorum. 2027'ye kadar sözleşmesi var. 24 maçta bir asisti var oyuncunun, bunu söyleyelim. Şimdi bunun yanında Thomas Handel'den bahsedelim. Orta saha oynuyor. Record'un haberine göre, ki gerçekten Portekiz'in saygın gazetelerinden biridir. Guimarães'in oyuncusu Beşiktaş'ın gündeminde Record'a göre. Satın alma opsiyonu ile kiralama istiyor Beşiktaş. Neden böyle istiyor? Çünkü 12 milyon euro bonservis bedeli var. O nedenle böyle bir durumda Beşiktaş satın alma opsiyonuyla kiralama yapacak. Fakat kira için de çok yüksek bir bedel istiyor. Guimarães 48 maç 2 gol 1 asisti var ama olabilir mi derseniz olabilecek bir transfer olduğunu hemen söyleyebilirim. Sonuçta bu tür oyuncuların kiralamalarında ucuz olmasını beklemek hayalcilik olur. Söz gelimi 2-3 milyon euro gibi bir rakam verirsiniz. Satın alma opsiyonunu da yine benzer bir şekilde 7-8 koyarsınız. Transferi çözme imkanınız olabilir diye düşünüyorum. Beşiktaş dedim ya, çok ciddi bir hareketliliğe başladı. Tam 6 oyuncuyla masada görüşme halinde ve gerçekten de görüşmesi gerekiyor. Söylediğimiz gibi 28 Haziran'da başlıyor kampa ve 24 Temmuz'da da maç oynayacak. Onu da hemen söylememiz lazım. Ve İtalyan basınından iki transfer haberi birden geldi. Santrofor transferi konusunda gelişmelerden size bahsetmemiz gerekiyor.
Bu noktada La Gazzetta dello Sport diyor ki Tammy Abraham işi bayağı olumlu ilerliyor. Kiralık olarak transferi söz konusu. 2027'ye kadar sözleşmesi var 27 yaşındaki oyuncunun. Roma'nın da oyuncuyu gönderme isteği var. Çünkü bir gelir temin etmek istiyor. Onun için kiralık meselesi biraz sıkıcı, can sıkıcı. Şunu söyleyebiliriz ki Tammy Abraham'ı eğer satın almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ben şunu hep vurguluyorum. Bir oyuncuyu alın artık. Yani bir oyuncu sizin malınız olsun. Bir bonservisi sizde olsun. Bir parayı ona harcayın diye ben düşünenlerdenim. Bu arada <clears throat> yine Tutto Sport'ta Patrick Schick konusunda mesafe kat edildiğini söylüyor. Ama bu transferleri öyle 10 milyon euro bonservisten aşağı elde edebilmeniz mümkün değil. Üstelik iki oyuncunun da 2027'ye kadar sözleşmeleri var. Mesela Patrick Schick'in 27 milyon euroda güncel piyasa değeri olduğunu söyleyelim. Yani Tammy Abraham daha mantıklı gibi görünse de iki oyuncunun da ciddi manada transferde sıkıntı yaşatabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi Corriere dello Sport, madem İtalya'dan devam ediyoruz, bir haber yaptı. Bologna'nın Immobile'yi istediğini söylüyor ama verilen rakamı söylüyorum. 2 milyon euro. 1 artı 1 yıllık 2 milyon euro sözleşme. Peki bu durumda ne oluyor? 6 milyon euro Beşiktaş'tan kazanacak. Diyor ki Immobile üstü sizde diyor. Yani 4'ü de siz vereceksiniz diyor. Yani gerçekten de işte transfer yaparken çok dikkatli olmak gerektiğini bir kez daha burada görüyoruz. Hemen Elen Ricardo ile Tayyip Talha kiralanma durumu ortaya çıkınca Çaykur Rize'ye gidiyor diye haberler çıktı. Ama Çaykur Rizespor iki oyuncuyla da ilgili olmadıklarını söyledi. Mutlaka Süper Lig'den talipleri olacaktır ama Çaykur Rizespor değil, onu söyleyelim. Renato Sanches konusundan bahsedelim. Benfica'nın oyuncusu Beşiktaş'a teklif edildi. Beşiktaş'ta Başkan Serdal Adalı bizzat veto etti. 20 maçta 556 dakika oynadı. Her ne kadar Kulüpler Dünya Kupası'nda Benfica maçında Orkun Kökçü'nün yerine girdikten sonra gol atmıştı ama yani yükselişte olan bir oyuncu değil. Bir Onana faciası daha yaşanabilir diye herhalde başkan kabul etmedi. Hemen Jonas Svensson'a gelelim. Yollar ayrılma kararı alındı. İşte burada da tıpkı Masuaku'da olduğu gibi bir önemli uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi Masuaku'yu gönderiyorsunuz. Elinizde sol bek kim? Avrupa maçı oynayacaksınız. Daha gelmedi. Hani iki tane alternatif var. Onları sizlere söyleyeceğim ama önce bir kere elinizdeki, yani eldeki kuş teldeki kuştan daha değerlidir. Böyle bakmak lazım. O nedenle söylüyorum. Onur Bulut zaten gitti. Svensson'u da gönderdiğiniz anda sağ bekte götürüp Chamberlain'i oynatırsınız. Çünkü Solskjaer onları yapıyor. Chamberlain'i oynatmıştı. Bu arada santrofor transferi diye söylediğimiz iki isim Tammy Abraham'la Patrick Schick'ten bahsetmiştik. Bu noktada Embolo da listede var ama Embolo'yu 3. alternatif olarak düşünüyor Beşiktaş. Onu söyleyelim. Embolo da Monaco'da 12 milyon euro gibi Monaco'nun bir beklentisi var. Yani bu da karşılanabilir bir durum değil. Tabii bu süreçte Beşiktaş'ın çok oyuncuya ihtiyacı olduğu, kanat oyuncusu, stoper, orta saha, sağ bek, sol bek gibi, santrofor gibi konuşulunca tabii teklifler de geliyor. Bunlardan bir tanesi de Memphis Depay. Daha önce de gündeme gelmişti. Corinthians'ta oynayan oyuncu Beşiktaş'a önerildi. 2 sezonda 42 maç, 13 gol, 14 asist. Yani Memphis Depay zaten Hollandalı oyuncu, önemli bir oyuncu. Ve 2026 Dünya Kupası'nda görev alabilmek için de yani kendisi Avrupa'ya dönmek istiyor Corinthians'tan. Bakalım bu konuda bir gelişme olacak mı diyelim. Eduard Graf'ın yönetime ilettiği iki tane isim var. O isimlerden biraz bahsedelim. Antonino Gallo'dan bahsedelim. Şöyle Lecce'nin sol beki. Az önce söylemiştim sol bek konusunda bir alternatif ama bir çok güçlü daha bir alternatif var. Ondan da bahsedeceğim. O da satın alma opsiyonu ile kiralama düşünülen bir oyuncu. Çünkü 2026'ya kadar sözleşmesi var ama bir yılda uzatması var. Dolayısıyla böyle bir düşünce söz konusu. 33 maçta 3 golü olduğunu söyleyelim. 4 milyon 300 bin euro da bir bonservis güncel piyasa değeri olduğunu söyleyelim Antonino Gallo'nun. Ve Christopher Bonsu Bae'den bahsedelim. Bae şey gibi, Bach gibi oluyor. 20 2008'e kadar sözleşmesi var. Özür dilerim. 20 yaşında oyuncu. 2028'e kadar sözleşmesi var. 7,5 milyon euro güncel piyasa değeri var. Genk'te bir sol kanat oyuncusu. Yani diğer oyuncuları da baktığımızda aynı şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Söz gelimi Raheem Sterling de yine Beşiktaş'a önerilen oyunculardan bir tanesi. Ve başkan bizzat bu oyuncuyu transfer etmek için bir çaba sarf ediyor. Serdal Adalı'ya emanet edilmiş bu transfer. İngiliz basını da oyuncunun Arsenal'de kiralık olarak oynayan oyuncunun Beşiktaş'a gelme ihtimalinin olduğunu yazıyor. Fakat tabii en iyi durumunda değil. Zaten en iyi durumunda olduğunda buraya gelmezdi. 28 maç, 1 gol, 1 asisti var. Beşiktaş risk alır mı bilmiyorum. Ama risk alacaksanız da böyle oyunculara risk almak gerekiyor. Bir başka santrofor olasılığından da bahsedelim. Mehdi Taremi, Sky Italia yazıyor bunu da. Inter'in İranlı oyuncusunu Beşiktaş'a önerildiğini söylüyor. 32 yaşındaki santrofor, o da çok yükselişte olan bir oyuncu değil. 3,5 milyon euro Güncel piyasa değeri var. 2027'ye kadar sözleşmesi var. 43 maçta 3 gol 9 asisti var ama yine de Mehdi Taremi İranlı oyuncunun iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. İyi bir performans vereceğini düşünebiliriz. Ve şimdi asıl önemli olan işte Beşiktaş'ın ana hedefi Lyon'da, biliyorsunuz. Lyon bir alt kümeye düşürüldü ve orada 3 oyuncu Beşiktaş'ın gündeminde. Bunların en başında Trabzonspor'un da istediği Corentin Tolisso var. 31 yaşındaki orta saha 10 gol 9 asist gibi mükemmel bir performans üretti. 6-8-10 oynuyor ve Trabzonspor'un da istediği bir oyuncu. İkinci oyuncu Taner Tesman. O da 1.88 boyunda bir ön libero. Amerika Birleşik Devletleri pasaportu taşıyor. 2029 yılına kadar sözleşmesi var. 6 milyon euro güncel piyasa değeri var. 35 maç 1 asisti var. Çok da bir oynamadığı için belki de gitmeye razı olacaktır diye düşünüyorum. Ya da belki de kulüp bırakmayacak ama Beşiktaş bu 3 isim için masaya oturdu. Pazarlıklarını yapıyor. Üçüncü isim kim? Tagliafico, Arjantinli oyuncu, 32 yaşında, 6 milyon euro bonservis bedeli var ama sözleşmesinin bittiğini söyleyelim. 33 maç 5 gol 3 asist, yani sol bek alacaksanız böyle bir sol bek, söyleyeceğim fazla bir şey olmaz. Çünkü Dünya Kupası kaldırmış bir sol bekten bahsediyoruz. Eğer bunu alabilirse Beşiktaş iyi iş yapmış olur. Burada 3-4 tane gerçekten de elit oyuncu var. Tammy Abraham gibi, Tagliafico gibi, Tolisso gibi. Bu oyunculardan 3-4 tanesini en azından kampa yetiştirebilirse Beşiktaş iyi iş yapmış olur. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.